Galatasaray, ruhumuz tek burcumuz, Ali Sami Yen, ölümsüz kurucumuz. Galatasaray, ruhumuz tek burcumuz.
Fatih Terim, Galatasaray'ı dört yıl üst üste şampiyon yapan, UEFA Kupası'nı kazandıran efsane teknik direktör. Sarı Kırmızıların daima minnet ve saygıyla andığı bir isim. Ancak bugün bazı basın yayın organlarında gerçeği yansıtmayan haberler ortaya atıldı. İddiaya göre Türk Telekom Arena'da Fatih Terim'in fotoğrafları kaldırıldı. Peki gerçek ne? İşte yanıtı. Türk Telekom Arena'dayız ve Fatih Terim'in fotoğraflarının kaldırıldığı iddialarına yanıt vereceğiz. İşte Fatih Terim ve başkanımız Ünal Aysal birlikte şampiyonluk kupasıyla o pozu veriyorlar ve gördüğünüz gibi sağ elleri de göğüslerinde Metin Oktay pozu bu. Hem başkanımız Ünal Aysal hem de Fatih Terim burada birlikte poz veriyorlar. Yani fotoğrafları, Fatih Terim'in fotoğrafları Türk Telekom Arena'nın dört bir yanında hala duruyor. Ve Türk Telekom Arena'da tribünlerin hemen arkasındaki o alandayız ve burada da işte Galatasaray efsanelerini anıyor, Türk Telekom dünyayı duyuruyor etkinliği kapsamında Fatih Terim'in iki bin on bir iki bin on iki şampiyonluk kupasıyla verdiği o pozda burada fotoğraf olarak yer alıyor. Yani iddiaların aksine Fatih Terim'in fotoğrafı burayı da süslüyor, kaldırılmış değil. Görüntüler de ortaya koyuyor ki Fatih Terim'in sarı kırmızılı kulüpten ayrılırken aldıkları hariç hiçbir fotoğrafı yerinden kaldırılmadı. Şimdi de Galatasaray televizyonundayız, Türk Telekom Arena'da ve hemen adımınızı atar atmaz kapıda girişte bizi yine Fatih Terim ve başkanımız Ünal Aysal'ın birlikte poz verdiği o fotoğraf karşılıyor. Şampiyonluk sonrası el ele zafer pozunu verdiler birlikte ve o fotoğraf Galatasaray televizyonun girişinde hemen poster olarak da bizi karşılıyor. Ve Galatasaray televizyonunda devam ediyoruz gezmeye. Şimdi de genel yayın yönetmenimiz Bahri Havadır'ın odasındayız. İşte burada da onlarca Fatih Terim fotoğrafını görmek mümkün. Hem de başkanımız Ünal Aysal'la birlikte iki bin on bir iki bin on iki sezonu şampiyonluğu Galatasaray ve işte lig şampiyonluğu kupası ve başkanımızla Fatih Terim yan yanalar. Bu fotoğrafta burada, o günden beri burada. Hemen burada yine Fatih Terim'in bir zaferin ardından verdiği o pozda yine bu duvarda asılı, yani kaldırılmış değil. Ben hemen Bu tarafı, sağ tarafı da göstermek istiyorum size. İşte Fatih Terim, Ümit Davala ve Hasan Şaş'la birlikte yine bir zaferin ardından çekilmiş o fotoğrafı yine bu duvarda, Galatasaray Televizyonu'nun duvarında görebiliyorsunuz. Ve hemen yanında yine Fatih Terim'in yönetim kurulumuzda başkanımız Ünal Aysal ve o dönemin yönetim kurulu üyeleri, eski ve yeni kurul üyeleriyle birlikte verdiği o poz yine duvarda asılı ve Fatih Terim'le Elmander'in soyunma odasına doğru giderken birlikte çektirdikleri o fotoğrafı da Ali Dürüst'le birlikte görebiliyorsunuz. Fotoğraflar Galatasaray Televizyonu'nun duvarlarında asılı, hiçbir şekilde kaldırılmadı ve kaldırılmayacak da. Hiçbir görüntüsü arşivlerden silinmedi ve hatta canlı yayınlarda Fatih Terim'in özel günleri daima kutlandı.
Fatih Terim'e en güzel doğum günü hediyesini oyuncuları vermiş oldu. Biz de bu ekrandan Fatih Hoca'nın, İmparator Fatih Terim'in doğum günü bir kez daha kutlayalım.
O nedenle diyoruz ki bu iddialar tamamen asılsız ve ahlak dışıdır. Taraftarlarımıza ve kamuoyuna belirtmek isteriz ki bu tür haberlerin amacı tamamen Galatasaray'ı yıpratmaktır. Ama ne olursa olsun Galatasaray'ı yıpratamayacaklar ve yaptıkları yalan haberlere kimse inanmayacak.